Arkadaşlar herkese selam. Ormanın metası geldi. Kim o? Pantheon. Evet, şaşırdın değil mi? Evet, ormancı oynayacağım Pantheon'la. Bak ne oluyor, iyi izle. Haydi yavrum. Hemen ganklerimize bakıyoruz bu arada. Ellerimiz geziyor sürekli. Ormancının onurudur gank. Uhu, müthiş. Basılı tutuyorum. Gördün mü? Nasıl bir gank attım. Şimdi adama salıyorum. Çok iyi gank. Ben gidip bir gank daha atmak üzereyim.
İntikam döküldü.
Geldim geldim geldim.
Takımından biri katledildi.
Hemen ona bir stun.
Takımından biri Takımından biri katledildi.
Onu al bebeğim. İlk killimizi aldık.
Katledildi.
Elimizden geleni yaptık. O bir gank ustası. Ultisi gank atmak için doğmuş sanki.
Üst kule saldırı altında.
İyi izleyin beni. Asılıyoruz, asılıyoruz. Sürekli kasılıyoruz abi. Gez, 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 gez. Geziciyiz biz. Şöyle giderken bir bakalım. Al al al. Korkma kız. Lan gittik yanlış yere attık. Ya bak Akali bana el işareti yaptı çünkü Yasuo'yu sürekli Yasuo çok bastırıyor çünkü. Kim katledildi? Geldim. Yapma.
Rakibi katledildi. Kule saldırı altında.
Nereye kız? Gel.
Saldırı altında. Rakibi katledildi.
Ya çok iyi gank atılmıyor mu? Akali'yi de kurtardık. Akali sen kasıl. Yavrum sana saldım. Şu an iki killimiz var. Çok iyi başladık arkadaşlar. Pantheon'la ormancı oynayın lütfen. Baron'la yapmayın. Çok güzel oluyor. Şimdi ulti ata, ultiyi de deneyeceğiz birazdan. Niye o şey yapın diye diyorum. Çünkü e, ultisi çok güzel. Gank atılıyor. Biliyorsun ışınlanıyor, dibine giriyor. Dur dur. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Orman, biraz orman kesmem lazım arkadaşlar. Ee, gözden kaçın. Geldim. Geldim. Ulti biraz dolsun. Mana dolsun. Geldim. Bak şimdi. Geldim. Hemen stun. Hemen stun. Gördün mü? Gördün mü arkadaşım? Bak Vayne aldı. Nasıl? Ultisi çok iyi gank atılmıyor mu? Harika bir şey. Devam ediyoruz oyunumuza. Allah'ım. Bir Pantheon'la artık ormancı yapabilir miyiz? Al amına koyayım. Aha isabet ettiremedim. Gel lan buraya.
Ancak kaçarsın.
İleri! Mızrak sadece
Yukarıya biraz yardım edelim.
Şampiyondan uzaklaş.
Sürekli geziyoruz arkadaşlar. Sürekli geziyoruz.
Geliyorum.
Geliyorum yavrum. Akali'yi biraz rahatlattık. Girme. Girme.
Takımından biri katledildi.
Geldim. Geldim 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 geldim.
kimin için savaştığım önemli.
Hiç kaçamazsın. Sana bir stun.
Seriye bağladı.
Güzel güzel gank attık. Güzel devam ediyoruz. üç sıfır.
Tehlike saldırı altında. Altında.
Gidiyoruz. Çok temiz. Artık benim ee, farm sayıma bakar mısın? üç bin sekiz yüz oldu ya. Bak hiç item çekmeden bu kadar kill aldım. Şimdi ben itemlerim de gelsin. Göstereceğim. Şimdi ultimiz elli iki saniye. Biraz ultisi geç doğuyor. Bakayım kaç saniye? doksan altı saniye. Aynen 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 geldim. Kaç Akali Akali Akali. Akali main'imdi benim. Akali yapma kurban olayım.
Kule saldırı altında. Geliyorum.
Kaçma. İlk killimizi aldık. Akali gel yavrum. Girip ejder yapacağız. Güzel bir ok attık. Herkes buraya gelecek. Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Kaç lan.
Takımından biri katledildi. Geliyorum. Rakip takımından biri katledildi.
Kaçmak zorundayım. Kaçmak zorundayım. Ultisi de kaçmak için de güzel kullanılıyor. <laughs> Maalesef kaçtık. Bunu da öğrenmiş olduk, gördük. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Müthiş bir video oldu. Yenildik ama. Ama Pantheon'un hakkında bir fikir sahibi olmanız için bir jungle yaptım. Kendinize çok iyi bakın. Bu salaklar yüzünden yenildik. İki kişi feeder'dı. Neden mi iki istediğimi şimdi çok iyi anlayacaksınız.
Geliyorum. Tehlike altında.
Asıl konu bu işte. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Çalamadım. Çalamadım. <laughs> Ama şu çok güzel değil mi ya çalmak için Pantheon? Baron Ejder çalmalarında Pantheon müthiş bir jungle. Bunu söylemek için yapmıştım bu videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Baron Lane oynamayacaksınız. Lütfen jungle oynayın Pantheon'u. Çok güçlü oluyor.